Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her işin bir zirvesi bir de düşük anı vardır. Tirmizi'deki hadisi okuyorum. Eğer o gevşeklik, düşüklük anındaki kişi gayret edip, heyecanlanıp düzeltmeye çalışan bir iş üzerine olursa onun kurtulacağını biliniz. Ama eğer öyle değilse, yani o düşük anında gevşetiyorsa onu siz kurtulacağına dair bir umut taşımayın. Demek ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinden net bir şekilde anlıyoruz ki o düşme anımızda, yani rampaya doğru tırmandın, evlilik iyi gidiyordu, iki çocuk olduktan sonra kadında da bir gevşeklik oldu, ağzı kapanmıyor, erkekte bir layık oldu, evde iş güç bekliyor, arkadaşlarıyla oturup çay içiyor. Yani dert üstüne dert, hangisinden sayacaksın? Sen o anda vites değiştirip kurtarıcı pozisyonda yani devam etmen gerekiyordu. Basit bir vites değişikliğiyle sen toparlayabilirdin bunu. Sen daha fazla inadına gaza bastın, arabayı patlattın sen. Gaza basma yerine vitesle oynaman lazımdı senin. Vitesi değiştirmen lazımdı. Bu pozisyonda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılın, Allah'tan korkun, namaz kılın buyurduğu gibi namaz soğukluğuna karşı ne yapacağımızı da öğretiyor. Bu bize özellikle iş hayatında da tesadüf edebilir. Yani çalışkan bir insanda çalışmadığı zamanlar olabilir. Onu kara listeye alıp ya da onun kendisini umutsuz bir vaka gibi görüp helakine yol alması yanlış. İbadetlerimizde de olabilir. Aile hayatımızda da olabilir. Siyasette olabilir. Yani insanın okuma zevkine yer yer dalgalanmalar gelebilir. Kur'an-ı Kerim feyzâ feragte fansab buyuruyor. Bir işi bitirince öbür işe geç. Yani bu iş gitmiyor ya. Bu mesela Arapça öğrenmeye başladın, gitmiyor ya. 3 ay sonra tıkandı. Türkçe öğrenmeye devam et. Türkçe zevkini geliştir. Ya Türkçe dil mi? Elbette dil. Kaç kişi bu ülkede üniversite mezunları da dahil şöyle bir edebiyat fakültesinin talebesi değilse veya edebiyat öğretmeni, edebiyat fakültesi hariç diyeyim ben o umutla. Üniversite mezunları da dahil gramer kuralları konusunda yazar çizer değilse yüzde kaçı bu ülkenin Türkçeyi net biliyor? Türkçe'de bir zevk meselesi. Düz yazı okuyamıyorsun, şiir oku. Kur'an-ı Kerim ağır bastı, okuyamıyorsun. İlmihal oku. Yani alternatif üretmek sünnete uygun olan iştir. Çekip gitmek ise şeytana uygun olan iştir. Pes etmek şeytancadır. Son nefese kadar umut taşımak rahmanidir. Böyle kabul edeceğiz. İnsanın namazında bu sorun karşısına çıkabilir. Yani aman Allah'ım, o 4 rekat öğlenin namazı var ya, Bir kamyon tuğla taşı desen daha memnun olurdu herhalde. Öyle zor geliyor ki ona. Yani o hafta namazlar kökten gitmemesi için nafilelerini bırakıp 4 rekat farzı kılarım. Ama bu bir yoğun bakım süreci gibi kabul edilir. Bir hafta sonra biiznillahü teala tekrar başlarım. Aynı şekilde Kur'an okumadaki hantallık, gevşeklik veyahut da konuşurken ciddi bir mesele konuşulunca ülke meseleleri, din meseleleri, ahiret meseleleri, aman Allah hemen uyku basıyor. Ama bir lakırdı açıldı mı bülbül ötüyor. Bu işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şahsiyette geri kalma noktası. Yani namazda insan tembelleşebileceği gibi kişilik, şahsiyet konusunda da bir tembellik göstergesi yapabilir. Umumi bir tembellik olur. Yani evde sabun yok. Bakkal 20 metre ötede bir sabun alınacak. Tamam alırım. Ya 20 gündür sabun almıyorsun. Bir düşmanlığın mı var? Kirden ölmek mi istiyorsun? Yok, böyle bir derdi yok. Ya üşengeçlik işte. 20 metre yol yürüyecek ya bakkala şimdi. Üşeniyor. Bu namaza da sirayet eder. Ev işine de sirayet eder. Bu bir hastalık göstergesi, yılgınlık. Bunu böyle saldığın zaman işi bırakar, namazı bırakar, boşanmak ister, evlilik almak istemez, çocuklarını görmek istemez. Yani hayat onun için çekilmez hale gelebilir. Bu tip insanlar da umumiyetle şikayet etme uzmanıdırlar. Çok güzel şikayet ederler. Ülke yöneticilerinden şikayet ederler, iklimden şikayet ederler, arabaların gürültü yaptığından şikayet ederler, eşinden şikayet eder, çocuğundan şikayet eder. İyice bitti mi şikayet listesi tekrara başlar, tekrar da bitti mi kendinden şikayet eder. Şikayet uzmanı. Yani 10 kelime konuşuyorsun, 7'si dert. Hep insanoğlu kabahatli. Bu tip bir insana verilecek cevap bak. Bu fani dünyada Adem Aleyhisselam ilk misafiri dünyanın o günden beri iyi oldu. Hiçbir sorun yok denen bir gün olmadı bu dünyada. Olmayacak da. Böyle bir yerdeyiz biz. Yani karlı, fırtınalı, dağ başı bir yerde oturdun sen muhabbet yapıyorsun. Burada muhabbet yapılmaz ki, rüzgar uçuruyor adamı. Böyle bir yerdir dünya. Bu tipler hastalanınca da sorun büyüktür. Yani normalde iradesi yerinde güçlü bir insanın sıkıntı bile etmeyeceği, doktora gitmeye bile gerek bulmayacağı bir hastalıktan bu ambulansı çağırır. Yani sağ tarafımda böyle hafif bir zırıltı gibi bir şey var, ihtimal böbreklerimde bir sorun var. Var mı? Yok ama olabilir. O hastanede 6 ay beklemesi lazım. Ta hastalığı gerçekleşinceye kadar. Bu bir hastalık çeşidi. Yani hasta diye insan Yani bütün işini gücünü külliyen bırakıp bir kenara yatamaz. Hatta ağırdan bile alamaz. Neden? Çünkü yani hastalık olabilir. Yatağa düşürmüş, artık takat bitirmiş hastalığa biz hastalık diyeceğiz. Gerisine rahatsızlık diyeceğiz. Rahatsızlık da işi gücü bırakma nedeni olmamalıdır. Bu tiplerde yani insana iyilik yapmayı gerektirecek herhangi bir teşvik de bulamayabiliriz. Yani bitkin bir çuval gibi, yani içi saman dolu bir çuval gibi bekliyor bir yerde. Ona iyilik yapmak isteyenlere el uzatmaz. Yani bu bir hastalıktır. Bunun temelinde de şeriatımızı, dinimizi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini sadece namaz kılmak için, sadece cihat etmek için, sadece evlenirken nikah kıydırmak için var zannedip sorunlu anlarımızda, gevşeme anlarımızda da sünnet, Kur'an, şeriat bize yön veriyor şuurundan mahrum olmamızdır temel sorun. Tabi bu beraberinde ciddi bir kalp katılığı getirir, merhamet azlığı getirir. Ya bebek gibi sürekli ağlar, bu bir hastalık zaten, ya da hiç gözünden yaş gelmez, taş kesilmiş bir kalp sahibi olur. Bu işlerde tabi bu katı kalplilik, bu problemli vakitleri sünnete ayarlanmış olarak yaşayamama hali günahlarla iç içe olmayı beraberinde getiriyor. Bu tipler gıybet başta olmak üzere, hak yemek, kul hakkına tecavüz etmek, belki hırsızlık, belki gasp, belki rüşvet, bu tip işlerde bu noktada bunları gelip buluyor. Çünkü o bütün dünya çöktükten sonra rüşvet onun için helal oluyor zaten. Veyahut da işte hırsızlık hakkı onun, hakkı. Yahut da eşi, annesi, çocukları onun üzerinde hak sahibi değiller. Bu ölüyor zaten. Ölüyor zaten. Yani niye karısıyla ilgilensin, niye çocuklarıyla ilgilensin? Bu bütün insanlık bunun hizmetinde seferber olmalı gibi anlıyor. Tamamında bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini mutlu günlerin sünneti gibi zannedip bunalınca sigaraya, bunalınca psikoloğa, bunalınca, daralınca camdan şarkı söylemeye, ıslık çalmaya yönelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi asıl dar günümde bana ne tavsiye etti diye reçete gibi, eczane gibi görememek sorunudur. Bu tiplerin tabii ki bir mesuliyeti de olduğunu hissedemiyor. Yani ona göre dünya çöktü zaten. Çocuk öldüyse öldü. Eşinin hakkı, hukuku, kıyamet koptu. Bunun kıyameti onun keyfinin bozulması, sürekli tartışmalar, sürekli problem arayışları, bunların tamamında bir yıkılma var, bir çökme var ve bu işin ekmeğini yiyen de şeytandır. Çünkü bu adam cepheye, Bedir'e, cihada gidemeyeceği gibi işe de gidemez, camiye de gidemez, Kur'an da okuyamaz. Yani bunun ne kendine, ne bir insana, ne toplumuna katkısı olamaz bunun. Bu çürük bir tahta. Buna bastın mı düşüyorsun.